Hazreti Osman Efendimiz de o da Zinnureyn'dir. Zinnureyn demek iki nur sahibi. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın iki kızıyla evlenmiştir. Ve Peygamber Efendimiz kızları vefat edince şayet bir kızım daha olsaydı onu Osman'la evlendirirdim diyor Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam. Hudeybiye'de anlattık. O da malıyla Müslümanlara çok hizmet etmiştir. Malıyla o da Müslümanlara çok hizmet etmiştir. O da bir seferde 1000 deveyi yüküyle beraber vermiştir. Bir de meşhur Rume kuyusunu Müslümanlara bağışlamıştır. Bir kuyu var. Müslümanlara yakın, gidip de sürekli Müslümanlar oradan alışveriş yapıyorlar. Kuyudan su çekiyorlar. Tabi ücret karşılığında. Kuyu Yahudinin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu kuyuyu kim satın alır? Hazreti Osman gidiyor, Yahudi ile pazarlık yapıyor. Adam büyük bir meblağ istiyor. Hazreti Osman Efendimiz diyor ki ben bunun tamamını vermeyeyim. Hem pazarlığını yapıyor hem de ben bunun bir günlüğünü alayım. Yani bir gün senin bir gün benim olsun. Yahudinin işine geliyor bu. Diyor ki diğer günde ticaretimi devam ettiririm diyor. Ve Hazreti Osman Efendimiz işte 12.000 parayı o adama veriyor. Ondan sonra bir günün suyunu kendisi satın alıyor. Yani kuyunun bir günlüğüne. Bir gün onun, bir gün Yahudinin. Hazreti Osman Efendimiz ama ne yapıyor? Çıkıp da Müslümanlara duyuruyor ki benim sıram olduğu günde gidin suyunuzu alın, 2 günlük suyunuzu alın, Yahudinin sırası geldiği günde de gitmeyin oraya. Tabi Yahudi bakıyor ki Hazreti Osman'ın sırası kuyruk oluyor ama onun günü geldiği zaman kimse gelmiyor. Kendisi gelip de diyor ki ben bunu sana satayım yarısını diyor. Sat diyor, ne kadar? 12 bin. Yok 12 bin olmaz. Daha düşük bir fiyata Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu teala anhu o satın alıyor. Tabi Hazreti Osman Efendimiz muhterem kardeşlerim mazlum olarak şehit edilmiştir. Bu da bizim için şöyle bir örnek var. Hazreti Osman emir-il müminindi. Hazreti Osman ordu onun emrindeydi. Hazreti Osman'ı savunacak askerler vardı. O evine kapanmıştı. O Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın şu hadisini uyguladı.
Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, belki daha önce de okuduk ama hatırlatma babından. Benden sonra yaşayacaklar birçok fitneler görecekler. Gecenin karanlıkları gibi fitneler peş peşe art arda gelecek buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve buyuruyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam, o fitnelere ulaşan, yetişen, ayakta olan kişi yürüyenden daha hayırlıdır. O fitneler esnasında bulunan kişi demek o zaman da ayakta duran yürüyenden daha hayırlıdır. Yürüyen de koşandan daha hayırlıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ne demek bu? Fitne olduğu zaman fitneye girmemek, fitneden uzak durmak, fitneye karışmamak. Hatta Peygamber Efendimiz devamında o zaman sizler yaylarınızı kırın ve kılıçlarınızı da taşa vurun buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve böyle yaparsanız, yani fitneden uzak durursanız, fitneye bulaşmazsanız belki fitneciler sizin evlerinize kadar gelirler. Ve ne yaparlar? Sizi rahatsız ederler, sizi öldürmeye çalışırlar. Peygamber Efendimiz ne yapın buyuruyor o zaman? Sizler Hazreti Adem'in iki oğlundan hayırlısı olun. Hayırlısı olan öldüren mi ölen mi? Öldürülen de hayırlı olan, öldüren hayırlı değildi. İşte Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu teala anhu da o gün öldürülmüştü. Peygamber Efendimiz bu tavsiyesine uymuştu ve dolayısıyla şöyle diyordu. Evet, ben kendimi savunabilirim ama eğer kendimi savunursam birçok Müslümanın kanı dökülür. Ben tek şehit edileyim, ben tek öldürüleyim ama başka Müslümanın kanı akmasın buyuruyordu Hazreti Osman radıyallahu teala anhu. Bugün de aynı fitneler var. Bugün de muhterem kardeşlerim görüyorsunuz Irak'ta, Suriye'de orada bir cihat değil, tam tersi bir fitne var. O fitnede giren o kişi muhterem kardeşim fitneye düşmüştür. O kişi sıkıntıdadır. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin. Bu Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bize şey budur. Hazreti Osman da bunu uygulamıştır. O Müslümanı öldürmemiştir. Kendisi ölmüştür, kendisi şehit olmuştur. Ama Müslümanın kanının akıtılmasını istememiştir Hazreti Osman radıyallahu teala anhu.